Wake, make some noise. Don't wait, don't wait. You know they just sleeping. Uyan, uyan artık, uyan çünkü tam zamanı. Sakın bekleme çünkü artık zamanı geldi. Sesini yükselt ve gürültü yap çünkü tam zamanı. Bırak onlar bizi uyuyor sansınlar ve bizi hep uyuyor sandılar. Ama biz dimdik ayaktayız, hiç korkmayın. Abdullah Cömert, Ethem Sarısülük, Mehmet Ayvalıtaş, Ali İsmail Korkmaz, Medeni Yıldırım, Ahmet Atakan, Hasan Ferit Gedik, Berkin Elvan, Özgecan Aslan, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Yaşar Kemal, Deniz Gezmiş. Hepsi burada bizimle birlikteydi, sizinle birlikteydi arkadaşlar. Veya en azından ben yaşadığım sürece onları yaşatacağıma söz olsun. Ama birbirinizi sevmekten, birbirinize sarılmaktan vazgeçmeyin. Her yolun başı sevgi. Ama bunu unutturana da lanet olsun.
Lanet olsun! Lanet olsun!
Bugün gitarda Kenan Dalgıç bizimle birlikteydi. Bas gitarda Erdinç Ayan. Davulda Fırat Suvarioğlu. Sercan'a kocaman bir alkış, ışıkta tüm geceyi aydınlattı ve rengarenk yaptı gecemizi. Cenk'e kocaman bir alkış, bütün gece sizlere bizi muhteşem duyurdu. Eski yeni personeline kocaman bir alkış, aslan gibi çalışıyorlar, emek veriyorlar, ter döküyorlar. Hepsi canımız bizim. Şimdi kendinize bir alkış arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Ve hepinizi çok seviyoruz.
Wake! Uyan artık. Sakın uyuma. Make some noise! Artık sesini yükselt ve sesini yükselt ve gürültü yapma zamanı yaklaşıyor. Don't wait, don't wait. Sakın bekleme. Onlar bizi uyuyor sanıyorlar ama biz dimdik ayaktayız. Sleeping. Sleeping. Uyuma, uyutma, unutma ve unutturma.